Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akçay'a geldik. Benim saatimi yaptıracağız.
Turkcell'e gidiyoruz. Hadi gelin. Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz size içeriği göstermeye karar verdik. Çok güzel esiyor yalnız.
Çok serin.
Çok güzel.
Ay, annemiz de burada.
Hadi.
Hepsi çeşit çeşit.
Bir sürü eşyalar var gerçekten.
Arkadaşlar şeyimiz, akıllı saatimiz Turkcell'de olmadı, şimdi Vodafone'a geldik. Vodafone'da, ay, Turkcell'de her şeyi çektim. Burada da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi o zaman giriş yapalım.
Aa varmış, vantilatör var.
Tamam, kaç GB?
Hayır, ellemeyin çocuklar.
Hatırlamıyorum.
6 ayda bir içine paket yükledim. Bir 6 ayda uzar.
Hoparlör. Şey. Hasan sen burada asıl değilsin. Arkadaşlar görüyorsunuz renkli renkli mouse'lar var.
Ben burada asılıyım.
Arkadaşlar böyle bir hoparlör buldum.
Pahalı şeyler elinize almayın. Elinizden düşebilir.
Arkadaşlar çıktık ama çok güneş var. Ezan okunuyor arkadaşlar, ses duyulmuyor. Çok susadığımız için çeşmeye geldik.
Hadi Sure geç aslan.
Hadi kapatıyorum.
Mert gelir misin?
O güneşte
Hayır hayır. Mehmet abi. Bir dakika, bir aynı anda bak. Bırak bırak.
Mehmet Han'a da bu.
Suya düşmeyin.
Akçay merkezine gidiyoruz. Yanımızda kardeşimiz var. Mehmet Han Tatlı Koko.
Şuraya araba girmeyen yere bir girelim.
Şimdi merkeze gidiyoruz.
Arkadaşlar deniz kenarına gidiyoruz.
Evet, rüzgar.
Hayır gerçekten.
Arkadaşlar deniz kenarı çok güzel. Girmek istiyorum ama mayomuz yok. Maalesef giremiyoruz.
Balık çok iyi.
Heykelden.
İçine çöp doldurmuşlar.
Bir de gerçek oluyor.
Bakın Arkadaşlar bakın ne kadar da çok şey atıyoruz. Plastik. Balıklar her zaman çöp tutar arkadaşlar ve plastikleri de tutuyorlar. Buna çok üzüldüm.
Boyu.
Ayağınıza düşer arkadaşlar, iyi misiniz?
He. Burada kim ne yüzecek?
Kordondayız. Arkadaşlar biz burayı çok beğendik değil mi?
Evet. Evet.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın ve nereye gitmemizi istiyorsanız yazın. Altınoluk olur, Güre olur, her yer olur.
Edremit, İstanbul.
Evet. Bekliyoruz yorumlara.
Arkadaşlar ailemiz gelene kadar biz de oturalım dedik, geliyorlar.